Yasaklara yaklaşan güvenlikten uzaklaşır. Ben öylesi yasaklara karşı sabredip direnirim iddiasında bulunan kimse de kendi nefsiyle baş başa bırakılır. Bir bakışın bile bazen nice hesaplanamayan sonuçlar doğurması mümkündür. En fazla gözetim ve denetim altında tutulması gerekenler göz ile dildir. Bir yandan yasaklara yaklaşırken diğer yandan ben nasıl olsa nefsime hakim olurum diye kendine güvenmekten sakın. Hem de çok sakın. Çünkü nefsin nice hileleri ve nice tuzakları vardır. Pek çok yiğit savaşta hiç kale almadığı, hiç ummadığı kimseler tarafından yere serilmiştir. Hazreti Hamza ile Vahşi'yi bir hatırlasana. Uyanık ol, aç gözünü de her yıldırımdan hayır umma. Çünkü yıldırım bir felaket de getirebilir. Sakın unutma. Ey bakışlarını uzak dur geçici arzu ve heveslerinden, getirmezler sana fayda, sonunda rezil ve perişan olma. Gencin başına ne bela gelirse nefsine uymasından gelir, nefsine uymanın başlangıcı da gözün ihtirasından gelir. En büyük ceza, cezalandırılanın cezalandırıldığının farkında olmamasıdır. Daha da vahimi cezadan duyulan memnunluktur. Tıpkı haram yolla edinilen servete sevinmek ve günaha battıkça batmaktan hoşnut olmak gibi. Hali böyle olan kimse makbul bir ibadet bile yapamaz. Pek çok alim ve zahidin durumları üzerinde uzun uzun düşündüm. Anladım ki onlar uğramış oldukları ve hiç de farkına varamadıkları cezaların kurbanlarıdır. Bu belalar onların başına her zaman hep öne çıkmak, hep en önlerde görünüp bilinmek heveslerinden ileri geliyor. Nitekim hatalarını söyleyen kimselere öfkelenen alimler, vaazlarında yapmacık tavırlar takınan vaizler, iki yüzlülüğün ve gösterişin daniskasını sergileyen zahidler var. Onların çarptırıldığı ilk ceza, haktan uzaklaşıp basit insanlarla düşüp kalkar olmalarıdır. Onlara verilen gizli cezalardan biri de ettikleri duaların hazzından ve yaptıkları ibadetlerin tadından mahrum bırakılmalarıdır. Bununla beraber Allah'ın şu yeryüzünü onların hatırına kurduğu gerçek iman sahibi erkekler ve gerçek iman sahibi kadınlar da vardır. Onların dışları neyse içleri de odur. Dahası içleri daha da pırıl pırıldır. Dışa vurdukları neyse içlerinde sakladıkları da odur. Hatta daha da düzgündür. Himmet ve gayretleri Süreyya yıldızına erişir. Hatta daha da yukarılara yükselir. Onlar tanınıp bilindikleri zaman gizlenirler. Kendilerinde bir keramet görüldüğünde de bunu inkar ederler. İnsanlar gaflete dalıp gitmişken onlar tenha çöllerini aşmakla meşguldürler.
Yeryüzünün bütün diyarları onları sever. Göğün melekleri ise onlarla sevinirler. Bizler de onların izince gidebilmemiz ve onların takipçileri arasında olabilmemiz konusunda Rabbimizin yardımını dileriz.